Merhaba arkadaşlar. Bugün kitap değerlendiriyoruz.
Jean-Christophe Grange'nin Leyleklerin Uçuşu kitabı. Doğan Kitap'tan çıkmış bir kitap. Sınır tanımayan bir hayal gücü, kusursuz bir kurgu, tüyler ürpertici şiddet sahneleri, nefes nefese bir gerilim. Jean-Christophe Grange'yi bu tarzın zirvesine çıkaran Kızıl Nehirleri, dünya çapına bir başarıya ulaştıran bu nitelikler, Leyleklerin Uçuşu'nda da var. Korkutucu bir yolculuk, şaşırtıcı bir kitap. Göçmen kuşlardır leylekler, her bahar Avrupa'ya gelir, yaz sonunda tekrar Afrika'ya doğru yola çıkarlar. Ama bu yıl geri dönmeyecekler. Louis Antioche'nin kayıp leyleklerin sırrını çözmek için çıktığı yolculuk kısa sürede kabusa dönüşür. Parçalanmış cesetler, nereden çıktığı belli olmayan katiller. Arayışı onu Bulgaristan'daki Çingene mahallelerinden işgal altındaki toprakların güneşte kavrulan kibutslarına, Orta Afrika Cumhuriyeti'nin balta girmemiş ormanlarından Kalküta'nın arka sokaklarına kadar götürecektir. Hatta cehenneme kadar. Kızıl Nehirler ve Taş Meclisi'ni okudum. İnanıyorum ki biz polisiye roman yazarları çok sağlam, sıkı, sarkmayan, soluk soluğa okunan bir kurguyla edebiyatın temel işlevi olan insan benliğine yolculuğu gerçekleştirebiliriz demiş Ahmet Ümit. Kitabımızın çevirmeni Ali Cevat Akkoyunlu. Kaç sayfa? 302 sayfa. 8 saatlik bir okuma süresiyle okunabileceği söyleniyor internette. Ben kitabı 3 günde bitirdim. Yazarın diğer kitapları, Doğan Kitap'tan çıkan diğer kitapları. 2002'nin Mayıs ayında birinci baskı, 2023'ün Şubat ayında 57. baskı. Her baskının 2000 adet olduğu kabul edilmektedir yazmışlar. Kitabımızda iki tane ana kahraman var. Birisi hikaye ölümüyle ve ölümünün ardından getirdiği gizemle katkı sağlayan Max Böhm. Diğeri de gazeteci kişimiz Louis Antioche.
Kendisi leyleklerin yolculuğunu takip etmek üzere bir iş alıyor para karşılığı. Ama bir doğa fotoğrafçısı, doğa uzmanıymışçasına başladığı bu yolculuk, bir cinayetle başlayan bu yolculuk, bir arayışa, bir sır perdesinin aralanması macerasına dönüşüyor. Kitap boyunca Bulgaristan, Viyana, Filistin, Orta Afrika, Suriye, İsrail, İstanbul, yani leyleklerin göç rotası boyunca bizler de araştırmacı kitabın baş kahramanıyla beraber ilerliyoruz. Gizemleri aydınlatıyoruz. Aydınlattıkça karşımıza yeni gizemler çıkıyor. Kitapta leyleklerin elmas kaçakçılığı için kullanıldığına dair bir kurgu yaratılmış. Güzel bir kurgu. Gerçekten dantel işler gibi işlenmiş. Kitabın son dakikasına, son sayfasına kadar kimin kim olduğu, kimin iyi, kimin kötü, kimin suçlu, kimin masum olduğu gölgede kalıyor. Bu da son sayfaya kadar okuma hissiyatınızı sürdürmenize yardımcı oluyor. Kitabın başında ha bu adam suçludur, kesin bu adamdır diyemiyoruz. Diğer birkaç kitapta buna dair tahminlerde bulunabilmiştik. Sanırım Kızıl Nehirler kitabında daha kitabın başından belli etmişti kendisini kötü kişimiz. Bu kitapta öyle bir sıkıntı yok. Gerçekten son sayfasına kadar kendini okutuyor. Gerilim ve gizem faktörleri çok güzel kurgulanmış. Gereksiz bir paragraf, gereksiz bir bölüm, gereksiz bir sayfa yok. Yapbozun parçaları gibi, bir duvarın tuğlaları gibi. Hepsi yerine oturuyor, hepsi birbirini destekleyip tamamlıyor. Yalnız kitabı okurken yani bu bir hata mıdır yoksa benim mi beklentim yüksekti? Tam karar veremiyorum. Baş kahramanımız bir gazeteci olan Louis Antioche birkaç çatışmaya giriyor kötü adamlarla. Ve şansına mıdır yoksa bir becerisinden midir nedir? Hepsini alt etmeyi başarıyor. Bu kısmı biraz yavan geldi bana. Yani eğitimli adamları, eğitimli katilleri saf dışı bırakabilmesi biraz garip geldi artık. Ne diyelim, yaşayacağı hayat varmış ki Allah öldürmemiş işte. Özetle bugüne kadar okuduğum Grange kitaplarının en güzeli buydu.
Kurgusu da en sağlam olan kitap buydu. Yani leylekleri bir kaçakçılık aracı olarak kullanma fikri zaten son derece yaratıcı bir fikir. Ve bununla beraber kitabın içine birkaç ek olay da eklenmiş. Başka gelişmeler de eklenmiş kitabın kahramanlarıyla alakalı. Örneğin ölümüyle beraber bizi gizemlerin içine ittiren Max Böhm'ün eski ortaklarıyla olan ilişkileri var. Onun önceki yaşantısında yaşadığı bazı dehşet verici olaylar var, acı olaylar. Bunları öğrenmek de güzeldi. Yani kitap güzel bir kitap. Okunmaya gerçekten değer bir kitap. Bunu okuduktan sonra bir dakikam bile boşa gitti demeyeceğiniz cinsten hoş yazılmış bir kitap. Çevirmenimiz hakkında, Ali Cevat Akkoyunlu hakkında bir paragraf yok, mevcut değil kitapta. Olsaydı güzel olurdu. Kendisi de güzel iş çıkarmış burada. Sağ olsun. Kalemine, diline sağlık. Ayrıca kitap boyunca gezdiğimiz, ziyaret ettiğimiz leyleklerle beraber ziyaret ettiğimiz şehirler hakkında da bilgiler var. Bu da baharat niyetine okumaya bir renk katıyor. Yazarımızın çıktığı yolculukta ekstradan bir tat katıyor okuma sürecine. Hoş bir kitap. Alıp okuyacak olanlar üzülmeyecektir. Ne kadar para verirsiniz bu kitaba bilmiyorum ama çok aşırı olmamak kaydıyla parasına da değeceğini, kitaplığınızda yer edineceğini düşünmekteyim. Şimdi bir kitap, bir bölüm okumaya çalışalım. Nereye okuyalım örneğin? Dur, başlangıçtan okuyalım. Tamam. 12. bölüm. Akşam 6'da Sofya'ya dönmüştük. Hiç zaman kaybetmeden Doktor Milan Kuriç'e telefon ettim. Ertesi gün öğleden sonraya kadar Plovdiv'de vizite çıkmış, vizitede olacakmış. Karısı biraz İngilizce konuşuyordu. Kim olduğumu ve ertesi gün akşama doğru kocasını ziyaret edeceğimi anlattım. Milan Kuriç'le karşılaşmanın benim için çok önemli olduğunu da ekledim. Kadın birkaç saniyelik bir tereddütten sonra adresi verdi. Hatta yolu biraz tarif de etti. Telefonu kapadım. Bir sonraki durağımı İstanbul'u düşünmeye başladım. Max Böhm'ün bana verdiği zarfta bir Sofya İstanbul tren biletiyle Bir de tren tarifesi vardı. Her gece 11 sıralarında Türkiye'ye bir tren kalkıyordu. İsviçreli her şeyi hazırlamıştı. Birkaç dakika boyunca onu düşündüm. Bana onun hakkında bilgi verebilecek birini tanıyordum. Nelly Bressler. Ne de olsa beni Böhm'e götüren, gönderen oydu. Telefonu kaldırdım. Fransa'daki analığımın numarasını çevirdim. 10 kadar denemeden sonra başarılı olabildim. Uzaktaki zil sesini, sonra da Nelly'nin daha da uzaktan gelen sert sesini duydum. Alo. Ben Louise dedim soğukça. Louise? Benim küçük Louise'im. Nerelerdesiniz? O yapmacık dost, tatlı sesi duyar duymaz cildimin altında sinirlerimin gerildiğini hissettim. Bulgaristan'da. Bulgaristan'da? Orada ne yapıyorsunuz? Max Böhm için çalışıyorum. Zavallı Max. Max. Yeni öğrendim, gittiğinizi sanmıyordum. Böhm iş için para verdi. Ben de sözüme sadık kaldım. Ölümünden sonra olsa da. Bize haber verebilirdiniz. Bana haber vermesi gereken sendin. Nelly. Max Böhm kimdi? Bana önereceğin görev konusunda neler biliyordun? Benim küçük Louise'im. Sesinizin tonu beni ürkütüyor. Max Böhm sıradan bir kuş bilimciydi. Birbirimizi bir kuş bilim kongresinde tanıdık. Georges'in bu konularda ilgilendiğini bilirsin. Max bize pek sevimli geldi. Üstelik çok da seyahat etmişti. Aynı ülkelerde bulunduk ve... Mesela Orta Afrika Cumhuriyeti gibi mi? Nelly bir an durakladı. Sonra daha alçak bir sesle cevap verdi. Orta Afrika Cumhuriyeti gibi. Evet. 31. Bölüm. Öğle yemeğini otelin terasında gölgenin altında yedim. Havuzun çevresine yerleştirilmiş masalarda tropikal çınarların gölgesinde nehir balıkları yenebiliyordu. Novotel ıssız gibiydi. Ender müşterileri kontratlarını koşar adım gerçekleştiren ve dönüş uçağından başka bir şey beklemez görünen Avrupalı iş adamlarıydı. Oysa ben otelden hoşlanmıştım. Açık renk taş döşeli, yaprak dolu geniş teras, bitkilerin sarmaşıklardan bir nehir, ayrık otlarından gölcükler oluşturduğu terk edilmiş sömürge evlerinin melankolisine sahipti. Bir taraftan elimdeki kapitanenin tadını çıkarırken, öte yandan bahçıvanı fırçalayan otel müdürünü izliyordum. Tepesi atmak üzere yeşilimtırak tenli genç bir Fransız. Siyah bahçıvanın dikkatsizlik sonucu devirdiği bir gül saksısını doğrultmaya çalışıyordu. Konuşmaları duyulmadığından görüntü gerçekten komikti. Beyazın asabiliği, siyahın abartılı hareketleri, üzüntülü yüzü, dalgınca başını sallaması, her şey sessiz bir filmden alınmış komedi sahnesini hatırlatıyordu. Gizem ve gerilim dolu güzel bir kitap. Okuyacak olanlara iyi okumalar.